Merhabalar, Kripto Finans T V'ye hoş geldiniz. Ben Melis. Finans, ekonomi ve kripto dünyasındaki haftalık gelişmelere buyurun birlikte bakalım. Öncelikle içinde bulunduğumuz ayda gözler on beş on altı Mart'taki F E D toplantısındayken F E D Başkanı Jerome Powell'dan faiz arttırımı yıl boyunca devam edebilir açıklaması geldi. F E D Başkanı yaptığı açıklamada Rusya-Ukrayna savaşının şimdiye kadar bankanın planlarını etkilemediğini belirterek Ukrayna'nın işgali gerçekleşmeden önce aklımızda olan çizgide ilerlemeye devam etmemizin uygun olacağını düşünüyorum. Bu da Mart toplantısında faiz oranlarını yükseltmek ve yıl boyunca devam etmek dedi. Komite üyelerinin Rusya-Ukrayna savaşının etkilerine ilişkin sorularını da yanıtlayan Powell, şimdiye kadar emtia fiyatlarının, özellikle de enerji fiyatlarının önemli ölçüde arttığını belirtti. Jerome aynı zamanda kripto para birimleri hakkında yaptığı yorumlarla da dikkat çekti. Başkan kripto paraları spekülasyon aracı olarak tanımladı ve Bitcoin, S H I B, Doge, Ethereum ve diğer bazı altcoin'ler bu açıklamalardan sonra düşüşler yaşamaya başladı. Tüm bunlar olurken savaşın ülkemiz üzerindeki etkileri devam ediyor. Türkiye'nin beş yıllık kredi risk primi Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrasında otuz baz puan daha artışla altı yüz elli baz puan seviyesini gördü. Jeopolitik gerilimlerin ardından yükselişe geçen risk göstergeleriyle Türk lirası üst üste üçüncü haftayı kayıpla kapatmaya hazırlanıyor. Eldeki verilere göre kredi risk primindeki bu artış iki bin sekiz yılındaki finansal kriz döneminden beri en yüksek seviye olarak değerlendiriliyor. Savaşın dünya piyasaları üzerindeki etkilerine bakacak olursak, Rus ve Ukraynalı yetkililerin görüşmelerinden herhangi bir sonuç çıkmamasıyla birlikte savaş şiddetini arttırarak devam ediyor. Batılı ülkeler, Rusya Merkez Bankası ve ülkenin önemli bankalarının SWIFT sisteminden çıkarılması konusunda anlaşırken dünya genelinde Rusya ve Rus şirketlerine karşı pek çok yaptırım kararı alındı. Rusya Merkez Bankası yaptırımlara karşı politika faizini yüzde dokuz virgül beşten yüzde yirmiye yükseltti ve Moskova borsasını hafta boyunca işleme kapattı. A B D'nin Rusya'ya karşı aldığı önlemler de dünyanın odağında olmaya devam ediyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Rus petrolüne ithalat yasağı getirilebileceği ifade edildi. Japonya, Rusya'ya uygulanan yaptırımlarda Amerika ve Avrupa ülkelerine katılırken Çin'in ise temkinli duruşunu koruduğu görülüyor. Dünya üzerindeki bu yaptırımlar devam ederken dünyanın en büyük kripto para borsalarından Binance ve Coinbase masum insanların zarar görmelerini istemedikleri için Rus kullanıcıları platformdan engellemeyeceğini duyurdu. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarının ardından Ukrayna'ya yapılan yardımlar arasında kripto para yardımlarının da önemli bir seviyeye ulaştığından geçen hafta bahsetmiştik. Bunun yanı sıra gelen yaptırımlar nedeniyle Rusya'nın kripto paralara yönelme ihtimalini de aktarmıştık. Bu ihtimalin ardından Avrupa Birliği kripto paralar konusunda yeni önlemler alacağını belirten açıklamalarda bulundu. Coinbase C E O'su Brian Armstrong da sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarda yasalar aksini söylemediği sürece herkesin temel finansal hizmetlere erişimini hak ettiğine inanıyoruz. Bazı Ruslar para birimlerinde yaşanan sorunlar sebebiyle kripto para kullanmayı tercih ediyor. Bunlardan birçoğu da ülkelerinin yaptıklarına karşı çıkıyor. Bu sebeple bu tarz bir yasanın onlara zarar verebileceğini düşünüyoruz ifadelerini kullanırken dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance'ın sözcüsü ise milyonlarca masum kullanıcının hesaplarını tek taraflı olarak dondurmayacağız ifadesinde bulundu. Binance aynı zamanda Ukrayna'da savaştan etkilenenler için on milyon dolar bağış yapacağını da duyurmuştu. Toplanan bu bağışlar sonrası Ukrayna hükümeti ise yeni bir etkinlik duyurusu gerçekleştirdi. Etkinliğe göre bağış yapanlar için airdrop etkinliği düzenlenecekti. Airdroplar benimsemeyi teşvik etmek amacıyla ücretsiz token projelerini içeriyor. Ancak Ukrayna Başbakan Yardımcısı duyurdukları airdrop kampanyasını iptal ettiklerini açıkladı. Twitter'dan açıklama yapan Fedorov, detaylı bir değerlendirmenin ardından airdrop kampanyasını uygulamamaya karar verdik. Her gün daha fazla kişi Ukrayna'nın uğradığı saldırıya karşılık verebilmesi adına bize daha çok destek oluyor. Airdrop kampanyasının yerine kısa süre sonra Ukrayna ordusuna destek olmak için N F T projesi başlatacağız. Şu anda token dağıtımı gibi bir planımız kesinlikle yoktur dedi. Kripto para piyasalarının ülkemizdeki gelişmelerine göz atacak olursak, MÜSİAD'dan kripto varlıklara ilişkin hukuki düzenleme raporu geldi. MÜSİAD, Dijital Dönüşüm Sektör Kurulu, Blok Zinciri ve Metaverse Çalışma Grubu tarafından kripto varlıklara ilişkin yapılacak olan kanuni düzenlemede yer alması gereken hususlar hakkında ayrıntılı bir rapor hazırladı. Çalışma grubunun söz konusu raporunda hukuki düzenlemede yer alması gereken tüm aşamalar yerel ve uluslararası boyutuyla değerlendirilip yirmi sekiz başlık altında kripto varlıkların devlet düzenine ve ekonomisine katkısının sağlanması ile yatırımcının korunması amacıyla taslak metne ilişkin öneriler ve kanunda yer alması gereken teknik ayrıntılar, kolay ve denetimi mümkün vergisel düzenleme, ödeme sistemleri mevzuatı, S P K, Bankacılık Kanunu, MASAK yönetmeliği ve diğer kanunlarla ilintili kısımların değerlendirilmesine yer verildi. Raporda özel cüzdanlar, yurt dışı borsaları ve vergilendirme konularında da kamu kurumları ve yatırımcılar için yapıcı ve pratik çözüm önerileri sunulurken, kripto varlığın borsada ve bankada tutulabilmesinin yanında özel cüzdanda da tutulmasının, yasal zemine oturtulmasının elzem olduğu, bu benim kişisel cüzdanımdır beyanının e-devletten yapılmasının özel cüzdanlara hukuki statü kazandırılması açısından önem arz ettiği belirtildi. MÜSİAD, sanayi devrimini kaçırmış bir millet olarak dijital çağı ülkemizin yakalaması için her türlü önlemi alacak ve bu bilinçle hız kesmeden inisiyatif almaya devam edeceğimizi bilginize sunarız ifadelerine de raporunda yer verdi. Dünyadan diğer kripto haberleriyle devam edecek olursak, A B D Senatosu Virginia eyaletinde faaliyet gösteren bankaların kripto para birimi için saklama hizmetleri sağlamasına izin veren yasa tasarısını onayladı. Onay ile birlikte risk yönetebilecek yeterli kaynağa sahip olan bankalar kripto para saklama hizmetine izin verebilecek. Virginia eyaletinin dört Mart tarihinde Senato tarafından oy birliğiyle onaylanan yasa tasarısı Virginia valisi tarafından imzalandıktan sonra yürürlüğe girecek. Yasa tasarısı bankaların müşterileri için cüzdan oluşturmasına ve anahtarlarını saklamasına izin veriyor. Tasarının özellikle büyük kripto varlığı olan yatırımcılar için hazırlanmış olduğu bildiriliyor. Kripto ve finans dünyasında bu hafta olanları sizlere aktardık. Bir dahaki hafta görüşmek üzere.